Merhabalar. Geçmiş bayramınızı tekrar buradan kutlayarak sözüme başlamak istiyorum. Ee, dün haberlerde, birçok haberde e, tırın altına giren araba diye bir kaza haberi paylaşıldı. İstanbul Kurnaköy gişelerinde, Pendik'te üçü kadın dört kişi hayatını kaybetmiş. Arkadaşımız benim çalışma arkadaşımdı. Şoför Vahide Kalyoncu. İdarecisi olduğum okulda öğretmenimdi. Alaplı Kız Meslek Lisesi'nde. Yiyecek içecek hizmetleri, eskiden e, gıda teknolojisi diye geçerdi alanın adı, öğretmeniydi. altmış üç yaşında. Aynı zamanda misyonun yanında yiyecek içecek yöresel e, yiyecek içecek Zonguldak Yöresine ait kitapla ilgili çalışmaları vardı. Tamamlamıştır diye düşünüyorum. Yunanistan'a gitmişti. dört yıl ülkemizi orada öğretmen olarak temsil etmişti. En büyük misyonu da Vahide hocamın izci lideri olmasıydı. Tam kırk yıllık öğretmendi. Hiç evlenmemişti. Öğrencileriyle, toplumla aşırı neşir içinde yaşayan, onların hayatına zenginlik katan, koşan, iyilik eden iyi bir öğretmendi. Çocukları doğayla tanıştırır, kamplar düzenler, geceleri kamplarda kalınır. Tenekede tavuk pişirmesini, kumda kahve yapmasını, kardan kahve yapmasını öğretirdi. Çadırlar kurardı. Her pazar yürüyüşleri vardı, mantar toplardı Vahide hocam. En son Singapur'a gitmişti. Oradan da tekrar Umman'a gitmiş bayram tatilinde, Ürdün'e. Dönüşte de bu elim olayla hepimiz yasa boğulduk. Alaplı Ereğli, Ereğli Kız Meslek Lisesi'nde de uzun yıllar çalışmışlığı, mesai arkadaşları, mesai arkadaşları vardı. Sevilen sayılan bir arkadaşımızdı. İnsan canlısıydı. Ee, şimdi o kazanın linkini atacağım. Zaten çoğu arkadaşımız görmüştür. Büyük bir hızla Kumkapı gişelerine doğru hareket ediyor. Ki arabasına defalarca binmişliğim vardır. Bir sürü yorum yapılıyor, intihar bu diye. Halbuki o kadar dikkatli bir şofördür ki yavaş kullanır arabayı, dikkatli kullanır. Ne oldu acaba orada?
Ya kalp krizi geçirdi ya gaz pedalına ayağı basılı kaldı bunun dolayısıyla. Ee, ya fren tutmadı. Yani başka aklıma hiçbir şey gelmiyor. İntihar mintihar değil. Hayat dolu bir arkadaşımızdı. Hayatı yaşamayı severdi. Zaten de geziden dönüyormuş. O yorumlar beni üzdü. Tanımadıkları kişi hakkında e, böyle intihar etmiş bu bilmem ne diye düşünen böyle kavgacı bir insan da değildi. Arabadaki arkadaşlarını da hasbelkader tanımış, tanımışlığım vardır. Öyle insanlar değiller yani. Hepsi elli dokuz yaşından başlıyor en küçüğü. yetmişe kadar, yetmiş yediye kadar arkadaş varmış arabanın içinde. dört kişilermiş. Bir tane kurtulan olmadı. Hepimiz şoktayız. Ereğli, Alaplı, buradaki camiada tanınan bir arkadaşımız da <coughs> çok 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 üzgünüz. Adli tıpa kaldırılmış morguna e, cenazeler. Ailesi otopsi ister mi bilmiyorum. Ben olsam isterdim çünkü çok garip bir olay. Yani arabanın o kadar büyük bir hızla gişelere gir- girmesi ve tırı arkadan bindirip altına girmesi çok gerçekten ilginç bir olay. Duvara çarpmamak için bunu yaptı diyorlar. O da bilinmiyor. O da sadece bir düşünce. Benim aklıma e, gaz ve frende bir sorun olduğu geliyor. Başka hiçbir şey gelmiyor. E, ya da sağlık sorunu yaşadı orada ki sigara bile içmezdi. Yani sağlığına son derece dikkat ederdi. Hatta şey derdi, e, biz evlenmedik, çok çocuğumuz yok. Elden ayaktan düşmemek için kendimize e, çok iyi bakmalıyız derdi. Çok geniş bir ailesi vardı. Yani çok geniş. E, Ereğli'ye bir yirmi yirmi beş dakika mesafede Kandilli beldesi var. Ailesi oradaydı. Trabzon Tonyalılar. Babasının hastalığında falan beraber gitmiştik. Cenazesine gitmiştik. Büyük geniş fındık bahçeleri vardı. En az beş altı erkek kardeşi var. Okumuş büyük yeğenleri var. Mühendis olan var. Geniş bir aile yani. Geniş bir ailenin kızı vardı hocam. Üzüldük çok. Şimdi akşamdan beri WhatsApp gruplarıyla arkadaşlarla üzüntümüzü paylaşıyoruz. Büyük bir şok yaşadık. Yani hayatını gerçekten hakkını vererek dolu dolu yaşadı. Her zaman kapıda evinin altında bir bisikleti, arabası olurdu. E, doğayı asla es geçmezdi, yürüyüşlerini asla aksatmazdı. Zaten doğayı, doğayla iç içe yaşardı. Vahit Hocam, Allah seni cennetiyle kavuştursun, cennetiyle sana muamele etsin. Sorguların hafif geçsin. Günahlarımızı, günahlarını bağışlasın. Bu hayat boyunca yaşanan her an boyunca bilmeden de olsa bir sürü günaha giriyoruz, kalp kırıyoruz belki. En hafifi bir market ve alışveriş yaparken bir kul hakkına giriyoruz. Belki orada bir lafımızla sözümüzle sinirlenip ağzımızdan bir laf çıkabiliyor. Yani yaşamak çok ince bir zanaat. Allah affedebilir, affedilebilir günahlar. En azından bilmeden işlediğimiz günahları, günahlarımız olsun, günahlarımızı affetsin. Şimdi cenazesini bekliyoruz. Ne zaman olur bilemeyeceğim. Katılmayı çok arzu ediyorum. Şu bacağım biraz açıldı. Bu sefer de grip yakaladı ama işte bizde durumlar böyle. Zonguldak'ın öğretmeniydi Vahide öğretmen. Vahide Kalyoncu altmış üç yaşında kırk yıllık öğretmendi. <coughs> Çok çocuğun üzerinde emeği, izi vardır. Ee, bir çalışma arkadaşımızın oğlu da boşanmıştı arkadaşımız. Daha küçük altı yedi yaşlarında eline aldı o çocuğu. Ee, problemliydi biraz çocuk. Onu doğayla tanıştırdı, kamplara götürdü, izcilikle tanıştırdı. Yasinciğimi, hala Yasin. Onun izinde dağlarda yürümeye devam ediyor. Kocaman delikanlı oldu. Belki de yirmi beş otuz yaşlarında artık o aralıklarda. O çocuğun da hayatına çok güzel bir şekilde dokundu. Bakın ne unutulmuyor biliyor musunuz? İnsanın insana ilaç gibi gelen dokunuşları unutulmuyor bu hayatta. Yani hastalandığımızda, zorda olduğumuzda, darda olduğumuzda bir şefkatli elin sana uzanması hiçbir maddi şeye e, e, karşılık gelemez. Yani şu peşine koştuğumuz para var ya, Allah yetecek kadar herkese versin. Yokluğu da büyük bir zorluk biliyorum. Ee, insanlığımızı bize unutturmasın. İnsan olmayı asla bırakmayalım. Çünkü insan sosyal bir varlık. İnsanın insana ihtiyacı var. Hani atasözlerimizde der ya, komşu komşunun külüne muhtaç. Birbirimize koşalım, birbirimizi anlayalım. Canım bir arkadaşım var şu anda. Çok seviyorum kendisini, e, Feride hocamı. O da öyle bir insan.
İnsanın yüreğine kadar iner, dokunur. Yardım elini asla kimseden esirgemez. İnsana yaklaşır, insana yüreğinden yaklaşır. Çok seviyorum onu da. Allah uzun ömürler versin. Böyle insanlar etrafımızda olsun. Güvenebileceğimiz, sevebileceğimiz, e, ah dediğimizde, of dediğimizde neyin var diye soracak, yanına gelecek arkadaşlıklar edinelim. Dünyadaki en büyük servet bu. Vahide Hocam da öyleydi. Canım arkadaşım. Ruhun şad, mekanın cennet olsun. Kaderin bu kadarmış. Bu dünyadaki yaşamın bu kadarmış gerçekten. Bizi çok üzdü. Ama hepimiz gideceğiz oralara. <clears throat> Garip bir dünya yani, yarınımızın bir garantisi yok. O yüzden arkadaşlar kalp kırmadan, kimseyi üzmeden doğru yaşamaya gayret edelim. Hep iyi insan olalım. Canı yananın yanında olalım. Can yakanın değil. Hasret, birbirine hasret insanları birbirine kavuşturmaya çalışalım. Diyeceğim bu kadar. Cenazesine katılırsam da belki paylaşırım. Aşağıda size kaza linkini de bırakacağım. Kendisini buradan bir hatıra videosu çekmek istedim. Kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Öğretmen camiası çok büyük bir değerini kaybetti. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın.